Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu mükemmel görüntülü ve harika lezzetli olan portakal reçeli tarifini vereceğim. Şimdi reçelin yapımına başlıyorum. İyi seyirler herkese. Arkadaşlar, yapacağım portakal reçeli için iki kilo portakal kullandım. Portakalın kalın kabuklu olması gerekiyor. Portakalı yıkadım, sirkeli suda beklettim. Daha sonra portakalı, portakalın dış kabuğunu rendenin ince yerinden rendeliyorum. Çok fazla rendelememize gerek yok arkadaşlar. Tüm her tarafını rendelemeliyiz. Portakalın etrafını bu şekilde rendeleyelim arkadaşlar. Tüm portakalları bu şekilde rendeledim arkadaşlar. Bu kısımlarını kesmedim, haşlanırken içine acısı çıkmasın diye. Şimdi portakalları bir tencereye alıyorum. Portakalları tencereye aldım. Üzerine su ekliyorum. Tencerenin altını açtım. Tencerenin ağzını kapattım arkadaşlar. Ocağa aldım. Altını açtım. Ee, kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, portakal kaynamaya başladı. Altını kıstırıyorum. kırk beş dakika bu şekilde kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, kırk beş dakika geçti. Portakal altını kapattım. Portakalları bir kasenin içerisine alıyorum. Kaynattığım suyu döktüm arkadaşlar. Portakalları tekrar tencereye alıyorum. Üzerine yeniden soğuk su dolduruyorum.
Kapatıyorum. Bu şekilde acısının çıkması için yarım saat soğuk suda bekletiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü seferde yarım saat suda beklettikten sonra portakalların suyunu süzdüm. Acısı iyice çıktı. Şimdi portakalları önce şu şekilde ikiye ayırıyorum. Bu daha önce kesmediğim dip kısmını ve ucundaki kısmı kesiyorum. Ve orta kısmını da bu şekilde alıyorum. Portakallara yarım ay şeklinde bu şekilde hepsini dilimliyorum. Böyle arkadaşlar, çok kalın da değil, ince de değil, bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm portakalları aynı şekilde doğradım. Şimdi portakalları tencereye alıyorum. Böyle bir sıra dizdikten sonra üzerine şeker ekliyorum. Yine portakalları birazını yine bir sıra diziyorum. Yine şeker buraya boşaltıyorum. Üzerine yine şekeri boşaltıyorum biraz. Kalan portakalları da tencereye yine alıyorum. Evet arkadaşlar, son kalan portakalları da dizdim tencereye. Üzerine portakalın suyunu ekledim. Ve kalan şekeri de ekliyorum bu şekilde.
Kapağını kapatıyorum. Portakalın sulanması için bir gece bekliyorum. Yarın sabah devam edeceğim arkadaşlar. Kalan şekeri de üzerine ekledim. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bir gece portakalın sulanması için bekliyorum. Arkadaşlar bu arada rendelediğim portakalın kabuklarına da bir yemek kaşığı toz şeker atıyorum. Bunu karıştırıyorum. Bir buzdolabı poşetine alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu kek, tatlı kurabiyelerde kullanmak kullanıyorum. Harika bir aroması oluyor. Bu şekilde buzluğa atıyorum arkadaşlar. Bir gece şekerde beklettiğim portakallar gördüğünüz gibi şeker sulandı arkadaşlar. Şimdi altını açıyorum ocağı. Önce kaynayana kadar yüksek açıyorum. Daha sonra biraz kısacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Böyle bir kevgir yardımıyla oluşan köpükleri alıyorum. Sonra tahta kaşıkla bir karıştırıyorum. Daha fazla köpük olup taşmaması için bir çay kaşığı kadar tereyağı bırakıyorum. Yine bir karıştırıyorum. Ocağın altını biraz kıstırıyorum. Orta derecede yaklaşık kırk beş dakika kadar bu şekilde reçeli kaynatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kırk beş dakika kaynattım. Şimdi üzerine bir buçuk lim-, yemek kaşığı limon suyu ve yarım çay kaşığı da limon tuzu atıyorum. Tahta kaşıkla karıştırıyorum. Şimdi bir on on beş dakika kadar kaynatıp maya bırakıyorum yine.
Arkadaşlar on beş dakikada limon tuzu ve limonunu ekledikten sonra kaynattım. Bir tabağa biraz suyundan alıyorum. Soğuduktan sonra kıvamına bakacağım. Kıvamı olmuşsa altını kapatacağım reçelin. Arkadaşlar reçelin kıvamı olmuş. Bu arada reçelin altını kapatıyorum. Mis gibi portakal kokusu tüm evi sardı. Kesinlikle bu reçeli denemeyi, bu kokuyu, bu lezzeti denemenizi isterim. Arkadaşlar ben iki kavanoz böyle sıcak doldurdum. Sıcakken ağzını kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Bunları uzun süreli muhafaza edebilmek için bu şekilde hazırladım. Evet arkadaşlar, son olarak size reçelin kıvamını ve görüntüsünü de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Mükemmel de lezzeti var. Görüntüsü kadar tadı da mükemmel olan bu portakal reçelini mutlaka denemenizi isterim. Böylelikle bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.